Olympic Community Police Station ekibimize başvuru atabilmeniz için öncelikle sitemize kaydolmanız gerekiyor. Sitemize kaydolmak için çok kısa bir işlem mevcut. Buradan sitemizi ziyaret etmek için tıklayınız tuşuna basıyorsunuz. Bağlantısına tıklıyorsunuz. Ardından buradan kayıt. Basit bir şekilde hemen kullanıcı adı kısmına karakter adınız, şifreniz, e-posta adresinizin geçerli bir e-posta adresi olmasına gerek yok. Buradan gerekli bilgileri seçeceksiniz. Discord kullanıcı adınız ve ardından evet. Tamam. Eğer bu hatayı alırsanız endişelenmenize gerek yok. Sayfayı yeniliyorsunuz ve direkt olarak başvurunuz, kaydınız tamamlanmış oluyor. İstihdam kısmına geliyorsunuz. Form ana sayfaya atacak sizi kaydınız tamamlandıktan sonra istihdama tıklıyorsunuz. Buradan yeminli polis memuru iş ilanı ve buradan işe alım bilgilendirme ve başvuru formu yazan kanalına giriyorsunuz. Preliminary Background Application kısmında başvuran için talimatlar bölümünde size başvuruyu yapmanız için gereken tüm bilgiler veriliyor. Baş, bu yazının önceki kısımlarında ise birazcık ekip için gereksinimlerden bahsediliyor ve aynı şekilde I C gereksinimlerden bahsediliyor. Burada başvuru formu yazan kısımdan Show'a tıklıyorsunuz ve tümünü seçiyorsunuz. Ardından başvurunuzu oluşturmak için başvurunuzu oluşturmak için tıklayın yazan yere yazıya tıklıyorsunuz ve sizi başvurunuzu oluşturmak için gerekli yere atıyor. Burada başvuru tarihiniz ve burada köşeli parantez içerisinde başvuru yaptığınız tarih ve karakterinizin adı yazıyor. Adını yazacaksınız yani. Ve buradan B B kod üzerinden doldurmaya başlayacaksınız. Az önceki sayfada kopyaladığınız kodu kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz ve doldurmaya başlıyorsunuz. Burada yazan list, yıldız vesaire bu kodların hiçbirine dokunmuyorsunuz. Sadece yanıt yazan kısımlara gerekli yanıtları veriyorsunuz. Aynı şekilde checklist şeklinde olan şeyler için de mesela list yazılmış buraya. Ee, eğer uzun çizgi varsa bunları seçerek yerine büyük harf X koyarak seçiminizi yapıyorsunuz liste üzerinden. Burada başvuru formu altı bölümden oluşuyor. altıncı bölümde ise sizin O O C bilgileriniz isteniyor. Size ulaşabilmemiz için ve başvurunuzun geçerli sayılması için buradaki bilgileri de doldurmanız gerekiyor. Buradaki soy adı eğer güvenmiyorsanız doldurmak zorunda değilsiniz. Başvurunuzu yaptıktan sonra başvurunuzu ön izleyerek kontrol edin. Yapılanlar gelmiş mi? Her şey olması gerektiği gibi mi? Ve herhangi bir sıkıntı yok ise buradan göndere basıyorsunuz ve başvuruyu gönderiyorsunuz. Başvurunuzun onaylanması durumunda size Discord üzerinden artı olarak bu başvuruyu attığınız konu üzerinden başvuruyu oluşturduğunda başvurunuz buraya düşecek. Başvurunuzun onaylandığına dair bilgilendirme yapılıyor. Reddedilirse Discord üzerinden herhangi bir bilgilendirme yapılmaz fakat burada açtığınız konu üzerinden size başvurunuzun reddedildiğine dair sebebiyle birlikte metin gönderilir. Aynı şekilde buna ek olarak Discord sunucumuz üzerinden de başvuru sonuç kısmından başvurunuzun onaylandığı veya reddedildiğine dair bilgilendirme paylaşılıyor size etiketlenerek. Başvuru oluşturmak bu kadar. Ardından tek yapmanız gereken beklemek. Başvurular günde bir kere okunur ve sonuçlandırılır.